Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda aracın alt takımlarından gelen gıcırtılarla alakalı olacak. Bunların seslerini gidermek için bu gıcırtıların seslerini şöyle bir balata, sprey grease var bende arkadaşlar. Bunlarla bir yağlama yapacağım. Normalde diğer grease'le yapmak lazım ama şu an elimde bu olduğu için ben bununla yapacağım. Markası şöyle, gördüğünüz gibi. Şimdi aracın altına şöyle giriyoruz. Yağlayacağım yerler şu noktalar ve bunun karşısı diğer taraf. Bir de bu araçlarda torsiyon sistemi var. Onu da yağlayacağım ama normalde grasörlük lazım ama ben bununla yapmaya çalışacağım. Şurada görmüş olduğunuz şu parça arkadaşlar. Şu mil. Şurasında bunun bilyesi var. Bu bilye bozduğu zaman gacır gücür ses yapar. Ben bunu spreyle yağlayacağım. Hani belki faydası olmayabilir ama yine de yağlayacağım. Şimdi işleme başlayalım. Şöyle spreyle. Onun ucu vardı. Şuradan tam şu noktayı, hareketli olan parçayı şöyle yağlıyorum arkadaşlar. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Şöyle içine iyice yağlar geçsin şöyle. Bir de şu torsiyon dediğim yeri yağlayacağım.
Normalde arkadaşlar eğer sizin arabanızda eğer bu torsiyonla alakalı bir sıkıntınız varsa sanırsam ya şu noktadan ya da tam şu noktadan bir grasörlük açıyorlar tornacılar. Onları yaptırabilirsiniz. Buradan gresi basacaklar. Ta ki buradan gres çıkana kadar, o zaman aracındaki bilye sesi kaybolmuş olacak, torsiyon sesi. Bunu da bilginize sunmak istedim. Burada başka yağlanacak yer. Bir de şu noktalar var sanırsam, şuralar. Oralara sıkalım. Biraz hareket kısıtlılığı olduğu için hafiften zorlanıyorum. Aynı şekilde diğer tarafa uyguluyorum. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani faydası olmasa bile idare eder en azından. Ki ben öyle düşünüyorum. İdare edeceğini düşünüyorum. Bir de tam şuradan yapacağız. Tekerlek olduğu için biraz sıkıntı. Tamam. Diğer tarafa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, siz de böyle bu şekilde yaparsanız arkadaşlar sesler bir nebze olsa da kesilir. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Herkese hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.